Park alanına yaklaşırken yukarıdan aşağı inerken sağ sinyalle park alanına iniyoruz ve bu da inerken de gözümüz üst aynadan takip ederek sağ üst aynaya bakarak da çizgiyi takip ediyoruz. Sağ arka tekerimiz sarı çizgiye dokunmayacak kadar yakınlaşıyoruz ve gözümüz hep aynada olacak ve sarı çizgiye yaklaşaraktan konum almaya çabalıyoruz. Sağ arka tekeri takip ederekten bizim iki numaranın olduğu yere doğru geliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken kırmızı üzeri boyalı olan duba ve göz ucuyla o dubayı takip ediyoruz ve sağ arka camda yer alan küçük cam üzerinde kırmızı boyayı dubaya denk getiriyoruz. Burada amaç o dubaya denk getirip parka başlamadan önce yerimizi ayarlamak. Kırmızı uçlu dubaya denk getirdikten sonra boyayı boyaya denk getiriyoruz ve direksiyonumuzu tamamen tam sağa doğru çeviriyoruz. Direksiyonda kesinlikle boşluk kalmayacak. Sonra gözümüz sol üst aynadaki aynaya bakacağız ve buradan geri geri geldiğimizde gözümüz yine sol arka tekerleğe bakıyoruz ve yavaş yavaş park alanına doğru yaklaşıyoruz. Orada sarı çizginin önünde yer alan beyaz çizgileri geçtikten sonra aracımızı durduruyoruz. Dikkat ederseniz beyaz çizgiler tam tekerin önüne geliyor ve fazla geri gelmeden duruyoruz. Sonra direksiyonumuzu bu sefer tamamen tam sola doğru kırıyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde. Yine tekrardan geri viteste oluyor aracımız ve aynayı sağ üstteki aynayı takip ederekten park alanına doğru giriyoruz yavaş yavaş. Kaldırıma kesinlikle dokunmuyoruz. Sarı çizgilere tekerler temas edecek ve her iki tekerde çizgilere temas edecek şekilde yaklaşıyoruz ve kaldırıma dokunmadan aracı durduruyoruz. Bu noktada direksiyonumuzu iki tur yapıyoruz. Yani bir buçuk şekildeki tur geliyor ve aracın önüne bakıyoruz. Sonra komut bek, komutumuzu kendimiz veriyoruz. Park alanına okey alınca tekrardan tam sol yapıyoruz. Sol sinyali veriyoruz ve park alanına sol sinyalle çıkıyoruz. Yaklaşırken sağ, çıkarken sol. Önümüzdeki dubaya dikkat ediyoruz. Ona vurmadan çıkmamız gerekiyor. Ve o dubayı yavaşça geçiyoruz ve gözümüz yan aynaya bakıyoruz. Yan aynadan dubayı gördükten sonra direksiyonumuzu tekrar bir buçuk tur yapıp bu sefer sağa sinyal veriyoruz ve sağa yaklaşıp hocaları aldığımız konumda aracı durdurup stop etmeyecek şekilde durduruyoruz ve burada parkımızı bitiriyoruz.